Sıra geldi dördüncü testimizin birinci sorusuna. İlk soruya bakalım. Kulak kıllılığına sahip bir erkek ile renk körü bir kadının renk körü ve kulak kıllılığına sahip bir erkek çocuklarının olma ihtimalini soruyor bize soruda. Şimdi arkadaşlar kulak kıllılığı Y ile aktarılan bir hastalıktı. Yani yazarken Y üzerinde çekinik olarak yazacağız. Renk körü ise X üzerinden çekinik olarak aktarılan bir hastalıktır. Şimdi erkek sadece kulak kıllılığına sahip olduğuna göre renk körü değil, yani sağlıklı bir birey. O yüzden büyük R yazıyorum X üzerine. Biliyorsunuz ki renk körlüğünde küçük R varsa hastadır, büyük R varsa sağlıklıdır. Ama bu adam kulak kıllılığına sahipmiş. Karışmaması için Y üzerine başka bir harf yazalım. Mesela A yazalım. Bu da kulak kıllılığını belli etsin. Kadın ise zaten renk körüymüş. Bunu da hemen yazıyoruz. Şimdi çaprazlama yaparsak. Arkadaşlar zaten kadınlar Y kromozomunu taşımadığı için kulak kıllılığı gibi bir hastalığa da sahip olamazlar. Erkeklerimiz ise %100 oranda kulak kıllılığı hastalığına sahip olur. Neden? Çünkü Y kromozomunu direkt olarak babadan alıyorlar. Bana burada erkek çocuklarının hem renk körü hem de kulak kıllılığına sahip olma oranını sormuş. Toplam 4 tane genotip elde ettim. Bunun yarısı kız, yani X'ler kız, Y içerenler ise erkek. Bunlardan kaçı erkek oluyor? 1 bölü 2'si. Zaten erkeklerin tamamı hasta. O yüzden cevabımız ne olacaktır? 1 bölü 2 olacaktır diyoruz. Sıra geldi ikinci soruya. İkinci soruya baktığımızda renk körlüğü X kromozomunda çekinik alelle aktarılan kalıtsal bir hastalıktır. Buna göre normal görüşlü bir erkek ile renk körü bir kadının çocukları fenotiplerinden hangilerine sahip olamaz? Şimdi beraber bakalım. Normal görüşlü bir erkek. Bunu nasıl yazmam lazım? Sağlıklı olduğu için büyük R ile yazmam lazım. Renk körü bir kadını ise nasıl yazacağım? X üzerinden küçük r ile yazacağım. Biliyorsunuz ki renk körlüğü yukarıda da verdiği üzere X üzerinde çekinik aktarılıyor. Hasta olanlar küçük r genine sahipken sağlıklı olanlar büyük R'ye sahiplerdir. Çaprazlama yaparsak eğer gelen genotiplerimize baktığımızda hangileri gelebilir? Şimdi bakalım. Renk körü kız. Arkadaşlar renk körü kız geliyor mu gelmiyor mu? Hemen baktığımızda zaten oluşan genotiplerden iki tanesi kız, iki tanesi erkek olacak. Kızlar şöyle altını çizelim. Tamamında büyük R geni var mı? Var. Yani bu kişiler taşıyıcılar, sağlıklılar ama çocuklarına bu geni aktarabilirler. Doğal olarak biz burada hasta, renk körü bir kız elde edemeyiz. Hangisine sahip olamaz dediğinde bir numaraya sahip olamaz diyoruz. Taşıyıcı kız, bakın kızlar hem büyük R hem de küçük R'ye sahipler. Yani küçük R genini çocuklarına aktarabilirler mi? Evet. Doğal olarak sahip olabilir. 2 gitti.
Normal görüşlü erkek demiş. Oluşan erkeklerin tamamı renk körü hastası. Neden? Çünkü anneleri renk körü arkadaşlar. Erkekler Y kromozomunu babadan alırken X'i annelerinden alırlar. Anne hasta olduğu için erkekler de %100 hasta olacaktır. Bu yüzden normal görüşlü bir erkeğe de sahip olamam. Taşıyıcı erkeğe gelirsek arkadaşlar erkekler sadece bir X kromozomuna sahiptir. Taşıyıcı olma kavramı sadece dişilerde geçerlidir. Çünkü iki tane X kromozomu sadece kadınlarda var. Doğal olarak taşıyıcı erkeği de göremem. Doğal olarak cevabımız ne olacaktır? Ceyhan, yani 1, 3 ve 4. Üçüncü sorumuzdan devam ediyoruz. Renk körlüğü ile ilgili renk körlüğü genini taşıyan kadınların renk körü erkek çocukları olabilir. Şimdi beraber bakalım. Arkadaşlar, renk körlüğü geni X üzerinde aktarılan çekinik bir hastalıktır. Eğer bir kadın hastaysa ne yapıyoruz? Her iki X kromozomunun üzerinde de küçük R genini yazıyoruz. Ve burada bana söylediği şey erkek çocukların olabileceği. Arkadaşlar erkekler X ve Y kromozomuna sahiplerdir. Y kromozomunu babadan alırken X kromozomunu anneden alacaklardır. Eğer anne hastaysa erkek çocuk da %100 oranda hastalık genini taşıyacaktır. O yüzden bir doğru oldu. 2'ye bakalım. Bu hastalığın erkekte görülme olasılığı kadınlarda görülme olasılığından fazladır. Neden bunu söylüyor? Çünkü kadınlar 2X kromozomuna sahip olduğu için bir kadın 3 ayrı ihtimal taşır arkadaşlar. Nelerdir bu ihtimaller? Sağlıklıdır, taşıyıcıdır ya da hastadır. Şimdi hem sağlıklı hem taşıyıcı da büyük R geninin olduğunu görüyoruz. Taşıyıcı kişi de sağlıklıdır. Ancak bu küçük geni, yani küçük R'yi, hastalık genini çocuklarına aktarabilir. Şimdi burada 1/3 ihtimal var dedik. Erkeklerde ise 2 tane ihtimalimiz var. Çünkü bir tane X kromozomları var. Yani bu adam ya hastadır ya da sağlıklıdır arkadaşlar. Doğal olarak erkeklerde görülme olasılığı kadınlara göre fazla oluyor. 2 de doğru oldu. 3'e baktığımızda renk körü erkekler renk körlüğü genini tüm çocuklarına aktarır. Hayır arkadaşlar, aktaramaz. Neden? Çünkü bir adamın erkek çocuğu olduğunda erkek çocuğu babadan sadece Y genini alacaktır. X kromozomu sadece kızlara aktarılır. Doğal olarak 3 numara yanlış oldu. Cevabımız nedir? Bursa'dır diyoruz. Dördüncü soruya baktığımızda renk körü bireylerin boyalı olarak verildiğini görüyoruz. Hemen yazalım yanlarına. Boyalı olanlar erkek bireymiş bu. Kareyle göstermiş. Nasıl yazacağım? X üzerinde küçük r ve Y. Biliyorsunuz ki renk körlüğü X kromozomu üzerinde çekinik olarak aktarılmakta.
Anne ve babası ise sağlıklı bireylermiş. O zaman bu kişiler mutlaka X üzerinde büyük R harfi taşıyacaklar. Erkekte zaten bir tane X kromozomu var. Doğal olarak bu adam sadece bir tane büyük R taşıyacak. Ama kadınlarda iş değişiyor. Neden? Çünkü kadınlar iki tane X kromozomuna sahip. Şimdi bu kadın boyalı olmadığı için sağlıklı. O yüzden büyük R'yi yazıyorum. Ancak farkındaysanız bu kadının çocuğu hasta çıkmış. Ve erkekler Y kromozomunu babadan alırken X kromozomunu annelerinden alacaklar. Doğal olarak anne burada küçük R genini aktarmış diyoruz ve annenin genotipi nedir diyoruz? Taşıyıcıdır demiş oluyoruz. Şimdi öncülleri okuyalım. Doğacak kız çocukları kesinlikle renk körü olamaz. Çaprazlama yaparsak hemen ne gelebilir? Büyük R, büyük R, büyük R, Y. Arkadaşlar kız çocuklarından bahsediyor. Kız çocukları 2X kromozomuna sahip olanlar ve baktığımız zaman mutlaka sağlıklı oluyorlar. En fazla bir tanesi taşıyıcı olur. Yine sağlıklıdır ama bu geni çocuklarına aktarabilir diyoruz. O yüzden bir doğru. Annenin genotipi taşıyıcıdır. Evet, annenin genotipini taşıyıcı bulduk. Bu da doğru. Baba bu özellik bakımından taşıyıcıdır demiş. Erkeklerde taşıyıcılık olayı yoktur. Neden? Çünkü sadece bir tane X kromozomuna sahipler. Doğal olarak 3 numara yanlış oldu. Cevabımız nedir diyoruz? Ceyhan. Geldik 5. soruya. 5. soruya baktığımızda renk körlüğü bakımından taşıyıcı bir kadın ile sağlıklı bir erkeğin kız çocuklarında renk körlüğü geni bulunma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar taşıyıcı bir kadını nasıl yazıyoruz biz? Renk körlüğü çekinik aktarılan, X üzerinde çekinik aktarılan bir hastalık. X üzerinden büyük R küçük r şeklinde yazarız. Taşıyıcılık arkadaşlar dışarıdan bakıldığında sağlıklıdır, hiçbir sıkıntısı yoktur. Ancak bu kadın şu küçük r genini çocuklarına aktarabilir. Yani böyle bir ihtimal var. O yüzden biz buna taşıyıcı diyoruz. Kimle evlenmiş bu? Sağlıklı bir erkekle. O zaman bu adam X üzerinde büyük R'yi taşıyacak. Şimdi çaprazlama yaparsak X büyük R büyük R, X büyük R Y, X büyük R küçük R ve son olarak X küçük R Y. Bana ne soruyor? Sağlıklı bir erkeğin kız çocuklarında renk körlüğü geni bulunma olasılığı. Arkadaşlar kız çocukları 2X kromozomu taşıyanlar, yani şu ve şu. Baktığınız zaman bana neyi soruyor? Kız çocuklarında renk körlüğü geninin bulunma olasılığını soruyor. O zaman bizim cevabımız burada ne olacaktır? 1/2. Neden diyecek olursanız, çünkü sadece genin bulunma olasılığını sormuş. Size şunu sorsaydı eğer, Hasta olma olasılıkları var mı deseydi 0'ı işaretlerdiniz. Ama burada taşıyıcı bir kadın görüyoruz. Doğal olarak bu kadın bu geni aktarabilir. O yüzden cevabımız 1/2 olacaktır. Kız çocukları için de yorumlama yapmış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Sıra geldi 6. soruya. İnsanlarda X kromozomunun Y kromozomu ile homolog olmayan bölgesinde baskın alelle kalıtılan bir özellikle ilgili ifadelerinden hangileri doğru demiş. Arkadaşlar X'in Y ile homolog olmayan bölgesi neresidir? X'in üzeridir arkadaşlar. Ve bana burada ne diyor? Ben bunu baskın alelle aktarıyorum. Yani bu hastalık X üzerinden büyük harfle aktarılacaktır. Mesela dişilerde şöyle bir ihtimal olabileceği gibi böyle bir ihtimal de olabilir. Neden iki ihtimal var? Çünkü dişiler iki tane X kromozomu taşırlar ve küçük R olsa dahi büyük R taşıyorsa ben bu hastalığa sahibim demektir. Baskın olduğu için. Çünkü çekiniğin bir hükmü yok. Erkekler ise bu geni nasıl taşıyacaklar? X üzerinde büyük R ile taşıyacaklar. Şimdi öncüllere bakalım. Baskın fenotipli dişi bireyler iki farklı genotipte olabilir. Mesela bu birinci genotipim, bu da benim ikinci genotipim. Doğal olarak birincisi doğru oldu. Erkek çocuklar bu özellikle ilgili aleli annesinden alır. Arkadaşlar erkekler Y kromozomunu babadan, X kromozomunu ise anneden alırlar. Doğal olarak ikinci öncül benim için doğrudur. Üçüncü öncüle baktığımda kız çocuklarda bu özelliğin görülebilmesi için hem anne hem babasından aynı aleli alması gerekir. Şimdi ben burada bu hastalığı baskın bir alelle aktarıyorum değil mi? Yani bu çocuğun, kız çocuğunun hasta olması için burada bir tane büyük R'nin olması yeterli midir? Evet. Yani yanında küçük R olsa dahi bu çocuk ne oluyor? Hasta olmuş oluyor. Ben diyelim ki babadan küçük R genini aldım. Anneden sadece büyük R genini aldım. Bu çocuk yine hasta oldu mu? Oldu. O yüzden ikisinden de aynı anda aynı aleli almama gerek yok diyorum. Cevabımız ne oluyor bu durumda? Ceyhan olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. 7. soruya baktığımız zaman annesi renk körü olan normal görüşlü bir kadın ile renk körü bir erkeğin renk körü kız çocuklarının olma olasılığı kaçtır? Renk körlüğü bildiğimiz üzere X üzerinde çekinik olarak aktarılan bir hastalık. Şimdi arkadaşlar ilk önce sorunun ne anlattığını bize bir anlayalım. Sorunun başına okuduğumuzda annesi renk körü olan, şimdi annesi renk körüymüş, hemen yazıyoruz. Normal görüşlü bir kadının, yani kadın burada normal görüşlüymüş. O zaman bu kadının babası da ne olacaktır? Sağlıklı olacaktır. Neden derseniz kadın normal görüşlü, annesi hasta. Hastalık genini nereden alacak? Annesinden alacak. Sağlıklı olma genini de babasından almış oluyor. Yani kadınımızın genotipi bu olacak. Erkek nasılmış arkadaşlar? Renk körüymüş. O zaman erkeği nasıl yazıyorum? X üzeri küçük r şeklinde yazıyorum. Çaprazlama yaparsak eğer Şimdi benden ne istiyor? Renk körü kız çocuklarının olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar 4 tane genotip elde ettim. Bu 4 genotipin sonucunda renk körü olanlara bakıyorum. Mesela erkek çocuğumun da renk körü olma olasılığı var. Kız çocuğumun da renk körü olma olasılığı var. Ama bana kız çocuğunun renk körü olma olasılığını sorduğu için cevabım ne olacaktır? 1 bölü 4. Neden? Çünkü 4 tane genotipten sadece bir tanesi hasta kız çocuğu olmuş oluyor. Geldik 8. soruya. Şimdi 8. soruda benden ne istiyor? Bir ailedeki kız ve erkek çocuklarının renk körü olma olasılıkları %50'dir. Buna göre hangi genotip doğrudur diye sormuş. Çaprazlama yaparak gidebiliriz bu soruda. Çaprazlama yaparsak eğer. Arkadaşlar şimdi erkek çocuklarının hasta olma olasılığı evet 1 bölü 2. Küçük r olana bakacağım. Ama dişilerde yani kadınlarda hastalık geni yok farkındaysanız. Çünkü hepsi büyük R içeriyor. O yüzden A şıkkı gitti. B şıkkını şöyle yazalım. B şıkkına baktığımızda da hepsinin büyük R olduğunu görüyorum. Doğal olarak ben burada hiçbir şekilde hastalık geni elde edemem. Bu da gitti. C şıkkına bakalım şimdi beraber. C şıkkını çaprazladığım zaman erkeklerin tamamının hasta, kadınların ise tamamının sağlıklı olduğunu görüyorum. Çünkü kadınlarda hep büyük R geni var. Doğal olarak %50'ye %50 bir oran elde edemedim. D şıkkına baktığımızda ise dişilerde %50 oranında bir hastalık geni, erkeklerde de %50 oranında bir hastalık geni olduğunu görüyorum. O yüzden benim aradığım cevap burada ne oluyor sevgili arkadaşlar? Denizli şıkkı olmuş oluyor. 9. soruya baktığımızda renk körlüğü ve yapışık parmaklılık hastalıkları ile ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisi ortaktır demiş. Arkadaşlar renk körlüğü X üzerinden çekinik olarak aktarılan bir hastalıkken yapışık parmaklılık Y üzerinden çekinik olarak aktarılan bir hastalıktır. Şimdi tek tek ortak özelliklere bakalım. Dişi bireylerde görülme demiş. Dişilerde Y kromozomu olmadığı için yapışık parmaklılığı gözlemleyemeyiz. B'ye baktığımızda X üzerinden çekinik genle taşınma demiş. Ama yapışık parmaklılık Y geniyle taşınıyor. Y kromozomuyla taşınıyor. C'ye baktığımızda otozomal kromozomlarda çekinik genle taşınma demiş. Arkadaşlar renk körlüğü de yapışık parmaklılık da Eşeysel kromozomlar üzerinden aktarılan hastalıklardır. Otozomal kromozom vücut kromozomları anlamına gelir. Ama biz burada eşey kromozomlarıyla aktarıyoruz. O yüzden C de gitti. X kromozomunda baskın genle taşınma demiş. Burada gördüğünüz iki hastalıkta çekinik genle aktarılmaktadır. E şıkkında ise erkek bireylerde görülebilme demiş. İkisi de erkeklerde görülür çünkü erkekler hem X hem de Y kromozomuna sahiptir. Yani bir erkek renk körü olabileceği gibi yapışık parmaklılık hastalığına da sahip olabilir. O yüzden cevabımız ne oluyor? Edirne şıkkı oluyor sevgili arkadaşlar. 10. soruya baktığımızda Y kromozomunun homolog olmayan segmentinde taşınan bir özellikle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar, Y kromozomunun homolog olmayan segmenti ne demek? Erkek bir bireyde bu hastalık Y kromozomu üzerinden taşınıyor anlamına gelmektedir. Y'nin homolog olmayan bölmesi derse anlayacaksınız ki bu hastalık Y üzerinden taşınıyor. Şimdi beraber bakalım. Sadece erkek bireylerde görülür demiş. Erkek bireylerde görülmesi doğrudur. Çünkü kadınlarda iki tane X kromozomu vardır. Y erkeklere özgüdür. Bir doğru oldu. Kadın bireylerde bu özellikle ilgili alel bulunmaz. Evet, aynı şey gene. Çünkü kadınlarda Y yok. 2 de doğru oldu. Belirtilen özellik baskın bir alelle aktarılıyor ve babada gözleniyorsa kesinlikle kız çocuğunda da gözlemlenir. Baba Y kromozomu taşırken dişiler yani kız çocukları sadece X kromozomu taşır. Yani Y'de aktarılan bir hastalık kız çocuklarında görülmez, sadece erkeklerde görülür. <clears throat> O yüzden cevabımız ne oluyor sevgili arkadaşlar? Bursa olmuş oluyor. 11. soruya baktığımızda bir ailede kısmi renk körlüğü bakımından kız çocuklarının kısmi renk körü olma olasılığı %50 ise bu aile ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar şimdi ben bir aileyi çaprazlıyorum. Bunun sonucunda oluşan kız çocuklarından %50'si hastaymış. Bu ne demek oluyor? Şimdi %50'si hastaysa bu çocuk mutlaka sağlıklı gen taşıyacak demek oluyor. Kızlar için konuşuyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki doğan çocuklara göre biz anne ve babanın da genotipini bulabiliriz. Nasıl buluyoruz? Sonuçta şu hasta çocuğa bakmanızı istiyorum. Hasta çocuk bu X kromozomunun birini babadan, birini de annesinden alıyor değil mi? Doğal olarak baba renk körü oldu. Yani küçük R'yi taşıdı. Annede de bu küçük R geni mutlaka var diyoruz.
Şimdi diğer çocuğa baktığımızda da diğer çocuk hasta değil, sağlıklı. Neden? Çünkü soruda bana kız çocuklarının renk körü olma olasılığı %50 diyor. Yani bu çocuk sağlıklı olacak. X kromozomunun birini anneden, birini babadan alacağına göre baba sağlıklı değil, hasta. Babadan mutlaka küçük R geni gelecek ama anneden ne gelmiş? Büyük R. Böylelikle annenin de genotipini bulmuş oldum. Buradan erkek çocukların da genotipini bulabilirim arkadaşlar. Erkeklerden biri sağlıklıyken öbürü hasta olacaktır. Şimdi buna göre öncüllere bakalım. Baba bu özelliği fenotipinde kesinlikle göstermektedir. Babaya baktığımız zaman hasta olduğunu görüyoruz. O yüzden bir doğru. Annenin bu özellikle ilgili genotipi kesin olarak belirlenemez. Hayır, biz annenin genotipini belirledik. O yüzden 2 gitti. Bu ailenin doğacak erkek çocuklarının renk körü olma olasılığı da %50'dir. Arkadaşlar erkeklere baktığımızda yarısının sağlıklı, yarısının ise hasta olduğunu görüyoruz. Doğal olarak 3 de doğru. Cevabımız ne oldu? Denizli şıkkı oldu sevgili arkadaşlar. Ve 12. soruya geldik. İnsanlarda aşağıda verilen karakterlerden hangisinin aleli X kromozomunda bulunmaz demiş. Yani bu ne demek oluyor? Ben bu hastalığı Y üzerinden taşıyorum demek oluyor. Y üzerinden taşıyorsam bu hastalık sadece kimlerde görülür arkadaşlar? Erkeklerde görülür. O zaman baktığımızda balık pulluluk hastalığı Y üzerinde taşınan bir hastalıktır. Kas distrofisi, kısmi renk körlüğü, hemofili ve tam renk körlüğü ise X üzerinde çekinik olarak taşınan bir hastalıktır. Doğal olarak cevabımız Y üzerinde taşınan yani balık pulluluk olmuş oluyor sevgili arkadaşlar.